Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. 2020 yılında 300 kadınımız erkekler tarafından şiddete de maruz bırakılarak hayatını kaybetmiş. 171 kadının ölümü de şaibeli. Ayrılmak istediği için, barışmak istemediği için, görüşmek istemediği için, koşullardan mutsuz olduğu için ölümlere maruz bırakılmış. Oysa kadın yılda bir gün hatırlanmakla değil, her an her gün sevgiyi ve saygıyı hak eden bir varlık. Usta Ozan Neşet Ertaş'ın da dediği gibi kadın insandır, erkek insanoğlu. Kadın dokunduğu her alanı aydınlatan bir varlık. Kadınlarımızın hayatın içerisinde daha etkin olması için pozitif ayrımcılık çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Her gününüz aydınlık ve her gününüz mutlu geçsin. Selam ve saygılarımızla.